Bedeninde ağrıyan, sızlayan herhangi bir organın yoksa, o organların gerçekten senin için ne kadar değerli olduğunu ve yaşam kalitenin ancak onların fonksiyonlarını tam manasıyla yerine getirebildiğinde mümkün olabildiğini asla fark edemezsin. Eğer bu organlardan herhangi birisi, mesela başın, dişin veya boynun dayanılmaz bir biçimde ağrısa, yaptığın bütün rutin işleri bırakır, sadece ağrının ve acının derdine düşersin. Sorunlu organı iyileştirmek ve eski sağlıklı haline dönüştürmek için doktora gidersin, ilaç kullanırsın ve bu uğurda para harcamaktan hiç çekinmezsin. Tedavi esnasında ve sonrasında tekrar aynı zorlukları çekmemek için çok daha fazla hassasiyet gösterirsin. Üstüne titrersin. Gıda takviyeleri yaparsın. Onu geliştirmek ve sağlıklı bir kıvamda tutmak için doktorların söylediği tavsiyelere harfiyen uyarsın. İşte insanlar arası ilişkilerde aynen organlarımızda olan ilişkilerimize benzerler. Eğer bir dostumuz gerçekten bizi sevdiği, saydığı ve değer verdiği için her müşkül durumumuzda yardımımıza koşuyorsa, teklifsiz ve hesapsız hep yanımızda duruyorsa, güldüğümüzde gülüyor, ağladığımızda ağlıyorsa, yani sağlam organımız gibi hayatımızın daha nitelikli olmasını sağlıyorsa, aslında çok şanslı biriyiz demektir. Fakat nasıl bir organımızın hastalanmadan değerini bilemiyor isek, çoğunlukla sorun çıkarmayan, kapris yapmayan, kendisine karşı bir kusur işlediğimizde bize yükselmeyen, bir hata yaptığımızda yargılamadan yardım eden ve her konuda bizi destekleyen insanlara karşı da söz, tavırı ve davranışlarımızda gerekli hassasiyeti ve özeni maalesef göstermeyiz.
Fakat kendisini dikkatsizce kırıp incittiğimizde, haksızca eleştirip küçük düşürdüğümüzde, bize olan sevgi ve samimiyetini suistimal ederek onu önemsemediğimizde ve ne yaparsak yapalım dostluğumuz bakidir diye düşünerek onun fikir ve düşüncelerine gereken saygı ve hürmeti göstermeyerek yok saydığımızda, bir gün bizi terk ederek hastalanan organımız gibi yokluğu ile bize acı ve keder vermeye başlar. Ve biz ancak hayatımızdan uzaklaşmaya başladığında, bize karşı eski dostluk ve samimiyetini göstermediğinde onun gerçek varlığını hissetmeye, hayatımızdaki yerinin nedenli önemli ve doldurulmaz olduğunu fark etmeye başlarız. Nedendir bilinmez ama insan bir şeyin değerini maalesef onu kaybetmeden anlayamıyor. Tüm güzellikler hayatında bizzat var iken onların kadir kıymetini bilemiyor. Ve ne garip bir gerçektir ki sevginin, hürmetin, dostluğun, hoşgörünün, merhametin, şefkatin, nezaketin ve zarafetin miktarı arttığında tersine kıymeti ve değeri de azalıyor. Nankörlük edene vefalı olmak, kıymet bilmeyene değer vermek, hürmet göstermesini bilmeyeni onore edip yüceltmek, merhametli davranmayana şefkatli olmak, bencillik edene cömert adam muamelesi yapmak ne kadar yanlış ve adil değilse, sen varken varlığının değerini ve varlığınla kapladığın maddi ve manevi alanın paha biçilmez kıymetini bilmemek, bilip de gereken titizliği göstermemek, sanırım sadece aklını kullanamayan insanlara has bir tutum. Sahip olduğu zenginliklerin ve nimetlerin değer ve kıymetini onları kaybetmeden bilenlere ne mutlu. Kendilerini sevdiklerine, sevdiklerini de kendilerine mahrum etmeyen akıllı insanlara ne mutlu.